Bunun yanı sıra e, sümbüller, nergisler, e, e, diğer soğanlı bitkilerle birlikte bu sayı 18-19 milyon. E, şehirdeki diğer ilçe belediyeleri, vatandaşın diktikleriyle birlikte 20 milyonu geçkin bir lale soğanı şu anda çıkmak için, Nisan ayında kendini göstermek için bekliyor. 90 kuruşla 0.70 kuruş arasında e, laleler alıyoruz. Yaklaşık olarak bu yılki de işte 3 milyon civarında bir lalemizin... E, şeye e, belediyemize lalemizin bedeli var. E, bu bedeli de işte e, Nisan ayındaki festival boyunca çeşitli etkinliklerle e, biraz daha artıyor. Çünkü sosyal etkinlikler var. Ama bunun yanı sıra tabii ki şehrimize kattığı bir değer var. Onunla birlikte bunu karşılıyoruz. 120 küsür ya da 150'ye yakın e, türü İstanbul'da görmek mümkün. Ama ağırlıklı olarak 70 tür üzerinde, 70-70 küsür tür üzerinde çalışıyoruz İstanbul'da. Çünkü her türü İstanbul'a çok uyumlu değil. Bir de her tür hemen bulunabilen türler değil, çok üretilebilen türler değil. Çünkü Türkiye'de şu an için üretilebilen tür miktarı bu sayıya yakın. Yani 50 küsürlerde şu anda ana üreticimiz Konya Çumra'da. Oradaki üreticimiz de 50'ye yakın tür ürettiriyoruz. İstanbul Silivri'de üreticilerimiz var. Onlarla birlikte işte 70 ana tür kullanıyoruz ama tabii renkliliği, çeşitliliği artırmak açısından da Yaklaşık olarak 150'ye yakın türü İstanbul'da görmek mümkün olacaktır. Bunun içerisinde tabii ki yeni denediğimiz, İstanbul'a yeni getirdiğimiz türler var. Onlara bakıyoruz. Geçen senelerden beri takip ettiklerimiz bu sene daha güzel olacak.